Life could be a dream. Life could be a dream. Do, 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 do,
Almanya'da dağılımlıdır mesela. Devlet şey yapar, destek verir. Örneğin Leipzig'te çok fazla şey yok diye, sen söyle adını, çok fazla endüstri yok diye, gençler işsiz kalıyor diye. Gittiler şey açtılar, BMW fabrikası açtılar Leipzig'e. BMW fabrikası açtılar. Doğuda iş olanağı artsın diye, Saksonya eyaletinde. Anladın? Yani bu güzel bir şey.
Remember, what happens in Vegas stays in Vegas. Ah. <laughs> Except for herpes. That shit'll come back with you.
It's now or never.
Avrupa'da yaşamak varken neden Türkiye'ye geliyorsun? Abi sen Avrupa'yı çok güzel bir yer mi zannediyorsun ya? Bununla ilgili bir video mu çeksem acaba? Arkadaşlar davulun sesi uzaktan güzel yani. Mesela Polonya'ya örnek alalım. Polonya'da kürtaj yasak. Almanya nasıl? Almanya mesela çok sosyal bir devlet.
They haven't reinforced the hatch. Please
Proceed to the
Çocuğunun hiçbir zaman açlıktan
just open up.
biohazard container and secure it.
ölmeyeceğini biliyorsun. Hiçbir zaman kredi borcundan intihar etmeyeceğini biliyorsun ama iyi bir para kazanıyorsan orada kalkıp %60 vergi ödüyorsun mesela. Mafya gibi çöker devlet paranı.
I want in there, do you?
Mesela benim en yaşayamayacağım yer herhalde İngiltere olur. Tiksinç abi, ben İngiltere'ye gittiğimde nefret ettim oradan yani. Gerçekten çok kötü. Yani şöyle mesela İngiltere'de insanların tek bir yaşam stili var ve tek bir yaşam stili. Köpek gibi çalışalım, köpek gibi çalışalım, hafta sonu köpek gibi içelim ama böyle ölene kadar içelim. Norveç diyorsunuz mesela, ben İsviçre'ye gittim.
Locate the biohazard container.
İsviçre'de bir hafta boyunca altımda arabayla İsviçre'yi dolaştım abi. Siz İsviçre'ye gitseniz ikinci aydan intihar etmeyi düşünmeye başlarsınız. Yani o kadar durağan, o kadar durağan, o kadar hiçbir şey olmayan,
Well done. Biohazard container located.
o kadar yani belirli bir saatten sonra ölü bir ülke ki İsveç. Yani şöyle söyleyeyim size. Altımda Volvo vardı. Kiralayıp bana kullanabilirsin demişlerdi. Abi şehirler arası gidiyoruz.
10 seconds to insertion.
Hız limiti 70. Bak hız limiti 70.
5 seconds to insertion.
Ve 70'i kimse geçmiyor abi. Abi Hollanda mesela. Hollanda diyorsunuz şu an chatte. Hollanda dediğin ülkede, abi Hollanda dediğin ülkede resmen araba sürmek büyük bir günahmış gibi. Herkes bisiklet sürüyor abi. Araba sürdüğün anda böyle gözler sana dönüyor falan. Böyle bir ilginç yani. Yanlış demiyorum. İlginç diyorum.
One friendly.
It's now or never. Let's stop the hate.
Çırpınırdın Karadeniz, baxıp Türk'ün bayrağı.